Arkadaşlar merhabalar. Karekök Yayınları'nın AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine trigonometrinin birinci testiyle başlıyoruz. Yukarıda verilen açılardan hangileri pozitif yönlü açıdır? Şimdi pozitif yönlü açı dediğimiz zaman arkadaşlar saat yönünün tersi, değil mi? Saat yönünün tersi. Şimdi saat normal şartlar altında bu şekilde ya. Evet, ama saat yönünün tersi arkadaşlar bu şekilde bakın pozitif oluyor. Saat yönü de negatif olmuş oluyor. Buna göre cevaplayacak olursak sorumuzu pozitif yönlü diyor. Bakın pozitif yönlü olması için sağdan sola gitmesi lazım. Bakın sağdan sola gitmiş mi? Evet, o zaman bu pozitif yön. Bakın bu soldan sağa doğru gitmiş. Bu o zaman negatif. Bakın soldan sağa doğru gitmiş. Demek ki bu da pozitif. Bizden de zaten hangileri pozitif yöndür diyor. 1 ve 3. pozitif yön. Normal şartlar altında arkadaşlar geometride açılarda yön önemli değil. Mesela biz ne yapıyoruz? Üçgenleri de açıları belirlerken mesela buraya 53 derece diyoruz. Yani bunun pozitif ya da negatif olması önemli değil ama trigonometride önemli arkadaşlar. Trigonometride önemli. Çünkü bakın mesela hani şöyle biz şimdi mesela x ekseniyle pozitif yönde bir doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yapmış olduğu açının tanjantına ne diyoruz? Eğim diyoruz değil mi normalde? Şimdi şöyle bir doğru olmuş olsun. Tamam. Şimdi bu doğrunun normal şartlar altında arkadaşlar x eksenine pozitif yönde yapmış olduğu açı ne? Bakın şu kısım. Öyle değil mi? Sağdan sola gittik. Sağ yönünün tersi yönde hareket ettik. Bizim doğrumuz da zaten sağa yatık bir doğru olduğundan dolayı bunun eğimi ne gelecek? Pozitif gelmesi lazım. Ama yön kavramı önemli olmasaydı eğer o zaman ben şu kısmı da alabilirdim. Yani şu kısmı da alabilirdim önemli olmasaydı. Bakın şuradan şuraya alabilirdim. Öyle değil mi? Ama buradan burayı aldığım zaman arkadaşlar bakın ne oluyor? Şurası alfa diyelim. Burası ne olacak? 180 eksi alfa olmuş olacak. Şimdi eğim dediğimiz zaman karşı bölü komşu ya. Neden? Çünkü tanjant demektir eğim. Değil mi? Tanjant eğim demek. Tanjant alfa eğim demek. O zaman şimdi eğim pozitif olacak. Sağ yatık olduğundan dolayı. Ama ben eğer eğim önemli olmasaydı, yön önemli olmasaydı o zaman tanjant 180 eksi alfa olurdu. Bu şekilde de alabilirdim. 180 eksi alfa ikinci bölgede, tanjant da ikinci bölgede eksi olduğundan dolayı bunun eğimi negatif çıkardı. Ama pozitif çıkması gerekiyor. Bakın gördük mü? Yani o yüzden yön kavramı önemli arkadaşlar. Anlaştık mı? Tamam. Geçelim o zaman ikinci soruya.
A açısı 24 derece 43 dakika, B açısı 54 derece 36 dakika olduğuna göre A açısıyla B açısının toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi A açısı 24 derece 43 dakika değil mi? Evet. B açısı da 54 derece 36 dakika değil mi? Ben bunları toplayacakmışım. 6 ile 3 toplarsam 9, 4 ile 3 topladım 79. 54 ile 24'ü toplarsam bakın 8, 78 derece 79 dakika. Şimdi oldu ama şimdi şöyle arkadaşlar, bu 79 dakikanın içerisinde 1 derece var. Öyle değil mi? Çünkü 1 derece nedir? 1 derece 60 dakikadır. O zaman bu 69 79'un içinde bir tane 60 dakika olduğundan dolayı o da 1 dereceye tekabül ediyor. O yüzden oradaki 1 dereceyi buraya verirsem ben 79 derece 60'ını verdim. Burada da 19 kaldı. Tamam. 79 derece 19 dakika olmuş oldu. Doğru cevabımız D şıkkı. Bakın 1 derecenin 60 dakika olduğunu unutmayalım. A açısı 53 derece 12 dakika demiş. 53 derece 12 dakika. B açısı da 27 derece 45 dakika olduğuna göre ikisinin farkını soruyor. Bakalım 27 derece 45 dakika. Ne yapacağım? Çıkarma işlemi yapacağım. Şimdi 2'den 12'den şimdi arkadaşlar şimdi 45 çıkartabilir miyim ben? Çıkartamam. Değil mi? O yüzden komşuya gideceğim. Komşuya gidip de ne alacağım? Onluk mu alacağım? Hayır. Komşuda derece var ya. Bir derecede 60 dakika değil mi? O yüzden 60'lık alıyordum arkadaşlar. Anlaştık mı? Onluk almıyoruz. 60'lık aldığım zaman o zaman burası ne oluyor? 72 alıyor. Bir tane derece aldığım zaman burası ne oldu? 52 derece olmuş oldu artık. 72'den 45 çıkaracağım ben. 7, 2, 27 dakika. 52'den de 27'yi çıkarttığım zaman da arkadaşlar ne olacak? 25 derece 27 dakika olmuş olacak. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik dördüncü soruya. Olduğuna göre diyor A açısının tümlerinin ölçüsü aşağıdakilerden hangisidir? Tümlerinin ölçüsü ne demek arkadaşlar? 90 dereceye tamamlayanı demek aslında. Öyle değil mi? Mesela şurası bakın 90 derece. A açısı diyelim ki şurası olsun. Tümlerinin ölçüsü arkadaşlar buraya oluyor. 90 dereceye tamamlayanı olmuş oluyor. A açısı şimdi o zaman tümlerinin ölçüsü ne olacak? 90 dereceden ben 35 derece 44 dakikayı çıkararak bulurum. Öyle değil mi? Evet. O yüzden arkadaşlar bakın burada şimdi normalde 0 dakika var. Ben ne yapacağım şimdi 0'dan 44'ü çıkartamayacağım. O zaman komşuya gideceğim. Komşudan bir derece alacağım. Bir derecede 60 dakika olduğundan dolayı bakın burada artık 89 derece kaldı. Burası da artık ne oldu? 60 oldu. 60'tan 44'ü çıkartırsam 16 dakika oldu. 89'dan da 35'i çıkarttığım zaman ne oldu? 55 mi? 54 mi oldu? 54 derece oldu. Yani 54 derece 16 dakika olmuş oldu. Doğru cevabımız B şıkkı.
Geldik ölçüsü 2476 derece olan açının esas ölçüsü kaç derecedir? Biz esas ölçünün tanımını biliyoruz. Esas ölçünün tanımı 0 ile 360 derece arasında olması lazım. Öyle değil mi? Bu 2476 bu 0 ile 360 arasında değil. O zaman ben ne yapmam lazım? 0 ile 360 arasında bir değer bulmam lazım. Peki niye 2476 çıkmış ki? Bizim şimdi birim çemberimiz değil mi? Birim çemberimiz bakın şöyle bir tur attığı zaman 360 derece atıyor. Demek ki bu birim çember bakın bu şekilde hep ne olmuş? Böyle tur atmış arkadaşlar. Tur atmış. Kaç tur atmış? İşte aslında onu bulacağız. O yüzden ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? 2476'yı 360'a bölmem lazım. Niye? Çünkü kaç tur attığını bulmak için. Önemli olan bizim için kaç tur attığı önemli değil arkadaşlar. Bizim açımızın ölçüsünün 0 ile 360 derece arasında olması önemli. Yoksa tur bizim için hiç önemli değil. Bakın 360'a böldüğüm zaman ne olacak? 6 kere olur. 6 kere 2160 olur. Çıkardığım 1, 3. 316 derece. Şimdi 316 bak bu 6 ne oluyor? Bu sayıların da ne anlama geldiklerini bilelim. He. 6 bak tur atmış. Tur bizim için önemli değil ki. Bizim için önemli olan esas ölçüsünü soruyorsa 0 ile 360 derece aralığına düşüyor mu düşmüyor mu ona bakmam lazım. 316 0 ile 360 arasında mı? Evet. O zaman demek ki bizim esas ölçümüz 316 dereceymiş. Bakın bu 6 bulduğumuz tur. Tur bizim için önemli değil. Biz esas ölçüyü arıyoruz çünkü. Tamam. Doğru cevabımız E şıkkı. Zaten bunu hani gözle de görebiliyorsan arkadaşlar 360'ın kaç katını alırsam ben 2476'ya yaklaşırım gibi bir metotta kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış. Tamam. Gelelim 6. soruya. Şimdi esas ölçüsü 40 pi bölü 3 radyan olan açının esas ölçüsü kaç radyandır diye soruyor. Şimdi 0 ile 360 derece dedik ya, o zaman radyan cinsinden baktığımızda 0 ile 2 pi aralığına bakmamız lazım bizim. Öyle değil mi? Yani 0 ile 2 pi aralığına düşürmem lazım. Bu 0 ile 2 pi'nin bayağı bir uzağında. Demek ki bu çember epey bir tur atmış. Öyle değil mi? Benim şimdi bunu 0 ile 2 pi arasına düşürmem lazım. O zaman bundan kaç çıkarmam lazım arkadaşlar? Ha şimdi şöyle metotlar falan var. İşte 40'ı paydanın iki katına böleceksin. 40'ı 6'ya böleceksin falan filan da. Yani bunlara da aslında çok da gerek yok. Gerek yok. Şimdi biz demek ki bu 40 pi'den 2 pi'leri çıkarmamız lazım. 2 pi ve katlarını çıkarmamız lazım ki 0-2 pi aralığına düşürelim. Tamam mı? Ben şimdi 40 pi'ye yaklaşmak için bakın kaç tane 2 pi çıkarmam lazım? Kaç tane 2 pi çıkarmam lazım? Mesela 14 tane çıkarmış olsam arkadaşlar ne olacak? Burası 10, 42 eksi 2 pi bölü 3 kalmış oluyor. Öyle değil mi? Ama ben pozitif yapmak istiyorum ya. O zaman 14 fazla geldi. O zaman ne olacak? 2 pi'yi daha azaltırsam 12 pi olsun. 12 pi'yi çıkartayım. 40 pi eksi 36 pi bölü bak 3. 40 pi'den 36 pi çıkarsa 4 pi bölü 3. 0 ile 2 pi arasında düşüyor mu? Düşüyor değil mi? 4'ü 3'e böldüğüm zaman 1 küsür çıkıyor ya. 0 ile 2 pi arasında olmuş oluyor. O zaman doğru cevabımız C şıkkı. Ha dediğim gibi sen 40'ı 6'ya, paydanın 2 katı 6'ya bölerek de yapabilirsin. Hiç fark etmez ama ben hiç buraya bulaşmadan bu şekilde yapmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Geldik 7. sorumuza. Bir ABC üçgeninde çizelim. A, B, C üçgeninde. A açısı pi bölü 2. Pi bölü 2. Yani 90 dereceymiş aslında. B açısı da 43 derece 25 dakika mı? Olduğuna göre C açısı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın B açısı da 43 derece 25 dakika. Aslında bu pi, şimdi 2 pi dediğimiz 360 derece. 2 pi dediğimiz 360 derece. O zaman bakın 2 pi 360 derece. Pi ne olacak? Yarısını aldığım zaman 180 derece olacak. Pi bölü 2 bir yarısını daha aldığım zaman ne olacak arkadaşlar? 90 derece olmuş oluyor değil mi? Demek ki bakın burası 90 derece aslında. Ben C'yi bulmak için de ne yaparım? Önce A ile B'yi bir toplarım. Yani 90 derece ile ne yapacağım? 43 derece 25 dakikayı bir toplayayım. Ne yapıyor? Bunları topladığım zaman arkadaşlar 25 dakika oldu. Burası da 3, 133 derece oldu. C açısını da bulmak için benim ne yapmam lazım? Bu 180'den bu 133 derece 25 dakikayı çıkarmam lazım. Çıkartalım o zaman. 180'den 133 derece 25 dakikayı çıkarmam lazım. Değil mi? Şimdi buralarda 0 0 var ya arkadaşlar. 0 0 dakika. Ben şimdi 0'dan 25 çıkarabilir miyim? Çıkaramam. O yüzden ne yapacağım? Komşuya gideceğim. Komşuda ne var? Derece var. Derece bir derece ne kadar? 60 dakika. Bir derece aldığım zaman burada ne oluyor? 179 derece. Burası da artık 60 dakika olmuş oluyor. Tamam. 60'tan 25 çıkartırsam 35 kalır. Bakın 179'dan da 133'ü çıkardığım zaman ne oluyor arkadaşlar? 46 derece 35 dakika olmuş oluyor. 46 derece 35 dakika. Doğru cevabımız C şıkkı.
Evet, gelelim bir sonraki sorumuza. Ölçüsü eksi pi bölü 5 radyan olan açının esas ölçüsü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ben ne yapacağım bunu? Esas ölçüsü diyor ya, 0 ile 2 pi arasına düşürmem lazım. Derece deseydi 0 ile 360 derece arasına düşürmem gerekecekti. Pi'li olarak verdiği zaman, radyan cinsinden verdiği zaman bunu ne yapacağım? Bu eksi ya. Şimdi benim bunu pozitif yapmam lazım. Niye? Çünkü 0-2 pi aralığı pozitif. Öyle değil mi? O zaman benim 2 pi eklemem lazım buna pozitif olması için. Ekleyelim bakalım bir tane 2 pi pozitif oluyor mu? Ne oldu? Payda eşitlersem 10 pi eksi pi'den 9 pi, 9 pi bölü 5 geldi. Evet, pozitif yaptık. 9 bölü 5'te 2 pi arasında mı? Evet, 9'u 5'e böldüğüm zaman 1 küsür geliyor ya. 2 pi aralığına düşüyor. Demek ki doğru cevabımız E şıkkı. Hani dediğim gibi sen burada biri paydanın işte iki katına neyse bölüp falan da hiç aslında hiç de gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde yapabiliyoruz. Yani toplama, çıkarma, çarpma, bölme biliyoruz nihayetinde, değil mi? Bakın yine benzer soru. Esas ölçüsü kaç radyandır? Ben şimdi ne yapacağım? Bu negatif ya. Ben bunu 0 ile 2 pi aralığına düşüreceğim. Bu negatif, 0 ile 2 pi arası, yani pozitif yapmaya çalışacağım. Demek ki kaç tane 2 pi ekleyeceğim? Onu bu mantıktan hareket edeceğim. Şimdi 20 pi eklesem az geliyor değil mi? 30 pi eklesem fazla geliyor. O zaman mesela 28 pi eklesem ben buna 28 pi eklesem, yani eksi 83 pi bölü 3 artı 28 pi desem eklediğim zaman bakalım pozitif oluyor mu? Tabi pozitif olmasının yanı sıra bir de 0-2 pi aralığına düşürmemiz lazım. 28 ile 3'ü çarptım 84. 84 pi eksi 83 pi bölü 3. Buradan bakın ne geldi? Pi bölü 3 gelmiş oldu. Pi bölü 3 zaten 0 ile 2 pi aralığında mı? Evet. O zaman hiçbir sıkıntı yok. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik 10. soruya. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Ölçüsü eksi 24 pi radyan olan açının esas ölçüsü 0 radyandır. Bu şimdi eksi ya. Ben bunu artıya çevirmem için ne yapmam lazım arkadaşlar? Hep 2 pi'nin katlarını eklemem lazım. Ben 2 pi'nin 12 katına eklersem 24 pi yapar. 24 pi ile 24 pi'yi çıkardığım zaman bakın 0 pi yapıyor. Değil mi? 0 pi yapıyor. 0 pi de zaten bakın 0 ile 360 derece aralığına düşürecektim ben zaten. O zaman 0 pi oluyor. Değil mi? İkinci öncüle bakalım. Ölçüsü 33 pi radyan olan açının esas ölçüsü pi radyandır. Bu zaten pozitif. O zaman ne yapacağım ben? 2 pi 2 pi azaltacağım. Değil mi? 0-2 pi aralığına düşürmek için. Ben 2 pi'nin 16 katını eklersem, 16 katını eklersem ne olacak? 2 pi'nin 16 katı 32 pi olacak. O zaman 33 pi'den bakın 33 pi'den 33 pi'den 32 pi'yi çıkardığım zaman pi yapıyor. Pi de 0 ile 2 pi aralığında. O zaman bakın pi radyandır demiş zaten. Bu da doğru. Üçüncü öncüle bakalım. Ölçüsü eksi 427 pi radyan olan açının ölçüsü 0 radyandır diyor. Şimdi bakalım bu eksi ya. Buna hep 2 pi'nin katlarını eklemem lazım. Pozitif yapabilmek için. O zaman ben 2 pi'nin kaç katını eklersem bu sayıya yaklaşırım? 2 pi'nin 200 428 yapabilirim değil mi ben bunu çift sayı olarak? 428 yapabilirim. 428'in bakın 214, 2 pi'nin 214 katını aldığım zaman ne yapar? 428 pi yapar. Buradan da 427 pi'yi çıkardığım zaman ne olacak? Pi kalmış olacak. Ama burada 0 radyandır demiş. Bu demek ki yanlış. Doğru cevabımız D şıkkı. Tamam. Geldik 11. soruya. 150 derece kaç radyandır diyor ya arkadaşlar. Şimdi bir önceki sayfada da yapmıştık. Bak 360 derece 2 pi'ye karşılık gelir. Şimdi 180 derece pi'ye karşılık gelir. 90 derece pi bölü 2'ye karşılık gelir. Şimdi bunları arkadaşlar bakın 45 derece 45 derece pi bölü 4 radyana karşılık gelir. 30 derece bakın şu 90'ın 3'te 1'ini alırsam bunun 3'te 1'i ne olur? Pi bölü 6 olmuş olur. Tamam mı? Yani sizden tavsiyem de bakın bunları aslında direkt bilmeniz. Direkt bilmeniz. Çok kullanacağız zaten. İstemeseniz de zaten aklınızda kalacak da şimdiden böyle kafanıza iyice yerleştirseniz çok iyi olur arkadaşlar. Çünkü işlemsel olarak bizleri çok rahatlatıyor. Şimdi 30 derecenin pi bölü 6 olduğunu biliyorsam 150 derece, bak 150 derece. Bunun 30'un 5 katı değil mi? Evet, o zaman bunun da 5 katını alırsam ne oluyor? 5 pi bölü 6 olmuş oluyor. Doğru cevabımız D şıkkı. Gelelim bugünkü son sorumuza. Bunun esas ölçüsü kaç derecedir diyor. Bu eksi arkadaşlar. Bunu ne yapacağım? Artı yapacağım. Yani 360'ın katlarını ekleyeceğim. 360'ın katlarını eklemek için kaç katını eklersem olur? 360'ın bakın 15 katını eklersem 5400 yapar. Nasıl bu kadar hızlı çarptık? Şöyle 15 ile çarpma kuralı arkadaşlar. Bu 15 varsa 360'ın yarısı ne? 180. 360'a 180 ekledim, ne olur? 540 olur. Bir tane de 0 koyuyorum. 5400 derece olmuş oluyor. Tamam mı? Bak bir tane daha örnek şey yapayım. Mesela 48 ile 15'i çarparken. Şimdi 15 ile çarpma var ya burada. 48'in yarısı ne? 24. 48'e 24 ekledim. 72. Sonuna bir tane 0 koyuyorum. 720 yapıyor. Tamam mı? Bu şekilde.
5400. 5400'den de 5310'u çıkardığım zaman ne olur arkadaşlar? Pozitif olur. 90 derece olur. Bu da 0 ile 360 derece arasında olduğundan dolayı hemen cevabımızı B olarak işaretleyebiliriz. Başka nasıl yapılabilir? İstersen sen bu 5310'u 360'a bölersin. Tamam. Kaç defa olmuş oluyor? 14 defa mı olmuş oluyor? Hadi şöyle yapalım da normal yapalım. Bir kere 360, 361, 7. Burası da 1 oluyor. 1710 oluyor. Değil mi? 5 desem 180, 1800 oluyor. O yüzden 4 demem lazım. 1440 olmuş oluyor. Çıkarma işlemini yaptım. 7, 2. Şimdi bu 270 ama bu eksi 5310 ya. O yüzden burası da eksi 270 olacak. Bu eksi 270 artı olmadı. 0-360 aralığına düşmedi. O yüzden ne yapmam lazım? 360 eklemem lazım. 360 eklediğim zaman ne olacak? 360 eksi 270'ten yine 90 dereceyi bulmuş oluruz arkadaşlar. Doğru cevabımız hangi şık oluyor? B şıkkı olmuş oluyor. İki türlü de artık size kalmış arkadaşlar. Eğer sayılarla aranız iyi ise ben 360'ın kaç katını eklersem 5310'a yaklaşırım diye düşünürseniz biraz daha işlem kolaylığı olabilir sizin için. Anlaştık mı? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.